Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bu haftaya zinde başlamak ister misiniz? Hadi o zaman hep birlikte bu haftaya zinde başlayalım. İlk olarak burnumuzdan derin bir nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. İşte böyle. Şimdi de kollarımızı yukarı doğru kaldırıp ellerimizi açıp kapatıyoruz. Aynı hareketi kollarımızı öne doğru indirip tekrar ediyoruz. Ellerimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi de başımızı öne, arkaya, sağa ve sola doğru hareket ettireceğiz. Öne, arkaya, sağa ve sola. Öne, arkaya, sağ ve sola. Evet, şimdi kendimizi daha zinde hissediyoruz değil mi? O zaman dersimize başlayabiliriz. Çocuklar, bugünkü konumuz Engeller Haftası. 10-16 Mayıs tarihleri arası Engeller Haftası'dır. Engelli demek, doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle meydana gelen bedensel, zihinsel, ruhsal ve duygusal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmiş kişilere denir. Engelli bireyler bazı nesneler kullanırlar. Örneğin görme engelli birisi beyaz baston kullanarak yürür. Bedensel engelli birisi tekerlekli sandalye kullanır. İşitme engelli birisi ise işitme cihazı kullanır. Engelli bireyler günlük ihtiyaçlarını karşılamada bazen zorluk yaşayabilirler. Bu nedenle bizler elimizden geldiği kadar engelli bireylere bu konuda yardımcı olmalıyız. Bugünkü konumuz rakamlar. Daha önce 1, 2, 3 ve 4 rakamlarını öğrenmiştik. Bugün ise 5 rakamını öğreneceğiz. Elimde gördüğünüz karttaki rakam 5. Şimdi 5'i de diğer rakamlarımın yanına yapıştırıyorum. Haydi şimdi hep birlikte 5 defa el çırpalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet çocuklar, 5 rakamını öğrendik. Şimdi de tıraş köpüğüyle 5 rakamını yazacağım. Evet, ben 5 rakamını yazdım. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Evde kalın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın çocuklar.